Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la beraber ne yapıyoruz Rüzgar? Söyle bakalım.
Şöyle alıyoruz. Sonra da kamyonun kasasına.
Evet. Kumlarımızı alıyoruz ve kamyonumuzun kasasına koyuyoruz.
Onlarda da abone olsun ve annelerini söylesin yapsınlar.
Evet, evet, aynen öyle. Siz de annenize babanıza söyleyin. Size de kum alsın. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz değil mi Rüzgar?
Evet.
Evet. Peki bunu bunun içine doldurduktan sonra ne yapmayı planlıyorsun?
Ee, sekiz.
Şekil vereceksin.
Birazcık da elimle yapayım. O çok zormuş.
Zor mu?
Hı?
Aa, anladım. Rüzgar artık eliyle <laughs> eliyle devam etmeye başladı.
Ben de. Şey,
Kepçeyle yorulmuş çünkü.
robot kepçe alalım bugün olur mu? Çünkü o robotsuz bir kepçecik.
Öyle mi? Tamam.
Tamamen doldurmam gerek.
Tamam. Tamamen doldurduktan sonra ne yapacaksın onu?
Sekiz.
Şekil. Şekili nasıl vereceksin? Çok merak ediyoruz biz burada.
Gemi yaptım.
Gemi mi? Gemi şeklimiz nerede peki? Gemi şeklimiz yok.
O benim odamda.
Senin odanda. Hmm, evet arkadaşlar. Rüzgar'a kum aldık ve kumla bugün oynamayı çok sevdi.
Bu da son. Hmm.
Oo.
Filin, bu da birleşiyor.
Birleşiyor. Evet, kinetik kum bu. Bu hemen birleşenlerden. Birleşiyor, ayrılıyor değil mi anneciğim?
Evet. Silindirdik onlara yol yapıyor.
Evet, evet. Hadi dinozorların için güzel bir yol yap. Onlar oradan geçsin güzelce. Nasıl fikir?
Güzel.
Evet, hadi yapalım. Hmm, çok güzel.
Onun için de ekskavatör ihtiyacımız var.
Ekskavatör, evet, ekskavatör bize yardımcı olur musun?
Tabii.
Tabii ki de dedi.
Ama ben alamıyorum. Benim kepçem küçücük. Ben de bir kepçeye ihtiyacımız var.
Aa, evet, onun kepçesi sanki daha mı büyük ne?
Evet.
Evet.
Kocaman.
Kocaman bir kepçe.
Ve kasasında da en büyüklerini taşıyabiliyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Çünkü o çok güçlü.
Ama kamyonun kasasının arkası dolu. Ne yapacağız peki bu kasasının içindeki kumu?
Tabii ki oraya koyacağız.
Nereye dökelim?
Ee, bunun üstüne.
Onun üstüne olur mu hiç?
Bunun üstüne de böyle dökebiliriz.
Dökelim.
Evet.
Böyle de var.
Evet.
Çünkü o bir kamyon çok güçlü.
Çok güçlü bir kamyon değil mi?
Bunların hepsini de taşıyabilir tabii. Bunların hepsini taşır çünkü çok güçlü bir kasası var.
Güçlü bir kasası var. Çok doğru söylüyorsun. Kasasından çıkaralım mı bir bakalım nasıl kalıp çıkacak? Çok merak ettim.
Bir dakika, önce hepsini dolduralım sonra bakarız.
Peki tamam, bekliyorum. O zaman ben gideyim.
Hı hı.
Ee, şekilleri getireyim. Ne dersin? Gemi şekillerini.
Güzel.
Harika. O zaman hemen getiriyorum.
Ama bir tane var, hepsi yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, şekilleri getirdik. Biz bunlarla daha öncesinde de patates baskısı için kullanmıştık.
<laughs>
Şimdi de kum için kullanacağız. Oo, çok doldurdun onun arkasını. O kadar dolu bir şekilde götüremezsin.
Götürürüm tabii.
Götürür müsün? Hadi şekil yapalım.
Tabii.
Acaba hangi şekli yapsak? Rüzgar. Ben adam şekli yapmayı çok istiyorum şu an.
Tamam yok.
Ama bana kum lazım. Kumun hepsi sende. Bana hiç kum bırakmadın.
Aslında o sana getirecek.
Hadi bana getir o zaman. Şunları şöyle çekelim.
Bak.
Kumumuz geliyor.
Bana da geliyor. Dur.
Evet. Kasasından boşaltalım. Şöyle yapsak boşalır mı acaba? <gasps> Evet. Çok güzel bir şekilde çıktı.
Kalk bakayım.
Evet, kokusu da çok güzel. Koy bakalım buraya.
Onun için yol yapmak için silindire ihtiyacımız var.
Hı hı. Tamam, ben şunu alayım. Bu bana yeter.
Hı hı.
Şöyle yapalım.
Silindir.
Hmm, gemi de olur aslında. Gemi mi yapsam? Şöyle.
Hey, o benim gibi.
Tabii ki de senin. Hepsi senin anneciğim.
Sen de adam yap.
Tamam. Çıktı gemimiz.
Evet, kesin kimin?
Gemimizi göster bize. Evet, gemi çok güzel olmuş.
<laughs> Ama bozuluyor şey.
Evet, çünkü bu kinetik kum hemen dağılıyor.
Evet, hemen geliyor. Şöyle yapalım çünkü silindir geçer için.
Yapalım. Evet, silindir geçecek bunun üstünden. Şöyle kapatalım üstünü. Silindirimiz de ne kadar güzelmiş. Hadi bakalım yolumuzu yapalım.
Birazcık yamuk oldu ve bu yıkılıyor.
Olsun, olabilir. Olabilir.
İşte hazır yolu.
Evet, yolumuz hazır. Şimdi dinozorlarımızı mı üstünden geçireceğiz?
Evet.
Harika. Hadi bakalım dinozorlar. <gasps> Çok bağırıyorsun. Dinozorları korkuttun.
Ama onlar korkmaz ki, onlar da bir dinozor.
Öyle mi?
Onlar da çok bağırır.
Tamam. <gasps> Evet. Ohoho, ne kadar korkunç bir dinozormuş bu böyle. Hadi yoldan geçsin bakalım. Nasıl geçiyormuş yoldan.
Oo, evet, bir dinozor daha gösteriyor Rüzgar.
Timsah hem de.
Timsah hem de.
Bakın buradan görecek mi diye bakmak istiyorum.
Tamam. Bak. Çok yakınlaştırıyorsun, o yüzden bulanık gözüküyor. Hadi bakalım gezdir. Aha. Ayak izleri çıktı. Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, siz de kinetik kumla böyle güzel oyunlar oynayabilirsiniz.
Aa, ayak izleri.
Rüzgar, videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin?
İstersen devam edebiliriz. Daha videom bitmedi.
Hmm. Bugünlük bu kadar yeter bence. Hadi veda edelim arkadaşlarımıza.
Bir daha olur mu?
Tamam, hadi arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Sonra görüşürüz.
Bay bay.